Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Bugün sizlerle birlikte T A S iki bin yirmi bir oynuyoruz. Yani Türk Aze Soccer. Neden Türk Aze Soccer? Türkiye, Türkiye, Azerbaycan, Aze Soccer'da yani bildiğim maç şeyleri. Arkadaşlar bu Dream League'e benzer bir oyun. Menajer modunda ben önceden başlamıştım ve size kadromu göstereyim. Böyle yeni transferler yaptım. Bunu da iyileştirelim böyle. Arkadaşlar hileli bu da size belirteyim. İndirilmedi. Ben de baktım bir tane videodan böyle. Serkan ölmüş be kanka. Hem sol bekinde neden şey var bu arada Serkan? Ha dur. Vallahi şöyle ya, paralı şey cezalıydı. Şöyle Serkan yerine Victor Hugo. Şöyle tamam. Şimdi arkadaşlar Demir Grup Sivasspor'un kadrosu böyle. Benim kadrom da böyle. Arkadaşlar hangi transferleri yapayım? Messi, Ronaldo hariç hangilerini yapayım? doksan bir milyonum var. Transfer sezonu dört hafta sonra açılacak diyor. dört hafta sonra ben şu an on sekizinci haftadayım. Arkadaşlar bazı maçlar simüle ettim. Ondan bu kadar çok oldu. Bunu da size belirteyim. Hadi bakalım. Demir Grup Sivasspor Trabzonspor maçı. İşte oyuncular. Buraya geçiyorum arkadaşlar. Ve ilk on birler böyle. Bizim ilk on birimiz de böyle. Lan ben şu Robben'le şeyin yerine neden öyle yaptım ki? Dur hemen değiştireyim. Arkadaşlar hemen değiştiriyorum. Şöyle Gonzalo Higuain. Tamam. Daha maça başlayabiliriz ve maça onlar başladı. Yardımcı Yalçın, Şahin şimdi aldı. Hadi lan Robben. Hadi oğlum. Robben. Robben. Nasıl bir vuruş Robben. O nasıl bir vuruş. Şimdi Victor Hugo, Higuain, Hagi. Yani Hacı. Robben. Şimdi Hacı kaçtı ama Robben o nasıl bir pastı. Şimdi tekrar Robben hatasını affedecek mi? Affedemedi. Oradan vuracaktım.
Hadi alır. Arkadaşlar bu arada en zorunda oynayayım. Hemen göstereyim size de. Bakın en zorunda oynuyorum. sekiz dakika en fazlasını yaptım sizin için. Derken Nuri Şahin mi? Ne, kimsin sen? Nuri Şahin Antalya'da doğru. Iniesta helal olsun. Hacı lan alın lan şu topu, sizin maaşınızı arttırırım. Faul yapın demedim. Maaşınızı arttırırım lan. Higuain hadi oğlum. Hadi. Hadi bir. Hadi oğlum. Kimdin sen, unuttum. Penaltı. Penaltı kullanıyoruz. Önce penaltılık bir pozisyon değil. Ama ne oldu lan? Evet. Bunu Fernando Muslera'yla <laughs> kullanacağız. Bir kere de Muslera'dan vuralım ve gol! Fernando Muslera ilk golünü atıyor. İşte gol. Boyd. Fernando Muslera. Gradel. Çiftçi. Kayode. Hagi almaya çalıştı, alamadı. Yani Hacı. Hacı şimdi. Hacı. Lan bir pas veriyorsunuz, onu da doğru düzgün atamıyorsunuz ya. Şimdi Higuain, Yunus ne yapıyorsun? Yunus adından belli zaten mal olduğun. Gradel verdi. O nasıl bir ad? Yeşilyurt. Dikkat edelim. Marlon. Özil. Higuain. Orta sahadan çok basacaktık. Full basacaktık. Plasa var mı acaba bunda lan? Çünkü PES'te var. Arkadaşlar neden uzun zamandır video atmıyorum? Çünkü arkadaşlar ne çekeceğimi bilmiyorum. Bunu da size belirteyim. Ne videosu gelsin onu da isteyin. Evet. Gol. Kaleci Samassa. Among Us videosu, PES videosu hangisini istiyorsanız olur. Mesut Özil gelsin. Hadi Mesut'cum. Bunu da transfer ettik. Derken Yunus'a gelmedi. Samassa çıktı aldı topu. Dakikalar on üç. Edgar. Edgar çok açtın ayağından topu. Şimdi Hacı. Higuain'i gördüm. Offside ama.
Şimdi Hacı, Allah senin belan. Yok lan, Higuain'miş. Hatasını affettirmedi. Ya. Hacı, hayır Higuain sen nesin ya derken Edgar. Edgar o. Aha. Şimdi hadi oğlum Hacı, yürü oğlum. Onlar atamıyor, sen at oğlum. Neyse ben bir şey demeyeceğim. Lan lan. Hadi oğlum alır. Ver pası. Ver oraya. Robben yapıştı. Hocam faul de vardı zaten. Burada ne offside? Aa, ikisi de offside'daymış. Kime atayım ben artık? Hayır. Yemeyin o golü. Hadi. Tamam. Şimdi Hacı. Hacı gidiyor. Vermedi pas. Hadi Hacı. Güveniyorum sana Hacı. Hadi oğlum, tamam oraya Özil. Özil hocam faul var. Hocam faulümüzü verin lan. Boyd. Alırız topu. Hadi oğlum Hacı. Lütfen Hacı. Vur oğlum Hacı. Ya yine mi direkt? Ya. Ya benim direklerden çektiğim ne ya? Hasan Musta'nın sözü bir, bir maçta direksiz maç olmaz. Her maçta direğe çarpar o top. Şimdi Hacı mısın sen, kimsin? Tamam korner. Hadi bakalım bir gol. Lütfen. Orta geldi. Samassa. Samassa'dan uzun bir top. Arkadaşlar bu videoda sadece tek maç yapacağım. Boyd. Boyd. Hop. Daha demin onu yaptım. Ha, siz tamam. Çalımsız bir maç. Zamanında yapacaksın. Mesela şimdi. Tam taç. Direkt dikeceğim topu. Bir de şuta bastım, bayağı gider. Şimdi Yunus, Yunus Mallı, Hacı, Higuain at onu, at onu, at onu, at onu. Ah be, sonunda ya. Higuain atıyor. Ana öldü. Ama çok güzel kaçtı. At, at, atma, atamasaydın onu var ya. Aslında orada bir şey de verebilirdim Ruben'e.
Ama bu gol onundu. Şimdi Hacı direkt aldı topu. Hacı, Hacı, kaleci. Gol mü? Vur oğlum. Gol! Higuain hatalarını affettiriyor. Higuain hatalarını affettiriyor. Arkadaşlar bir de size bunu belirteyim. Artık böyle maçlar kaç dakika olsun? Bir üç mü dört mü? Hangisi? sekize kadar var. Yoksa sekiz mi kalsın? sekiz olunca çok uzun oluyor. Derken şimdi kimsin sen? Kimdi lan o? Cidden ha, kimdi o? Dur atar, atarım şimdi ben ona. Bas derken bassanıza. Şuydu. Iniesta'ymış lan. İyi. Robben. Şimdi Mesut Özil. Özil. Hadi oğlum. Hadi Özil. Mal. Yunus Mallı. Hacı. Hacı. Gol. Hacı attı. dört sıfır. Büyük fark. Burada çok güzel bir poz. Vuruş enfes. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi yardımcı. Ben buraları kesiyorum. Şimdi Hacı. O top bizde olmalı. O top bizde olmalı. Hadi tamam. Maaşınızı arttıracağım. Hadi oğlum. Hadi. Hatalar hepsi bende. Hocam ya faulümüzü verin ya. Siz de dalın. Ya hocam ya aynısını, aynısından daha kötüsünü bize yaptılar. Onlara faul veriyorsun ya. Bu arada ona serbest vuruş. Kullanışı derken İlkay gelmedi. Mesut Özil. Hadi oğlum. Güveniyorum. Güveniyoruz sana. Lan ne oldu? Şimdi Hacı. Hacı. Robben. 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 Evet arkadaşlar. Marlon'un vuracağım buradan. Sizce gol olur mu? Bence yok ya. Olmaz. <laughs> Daha kaleye doğru gitti. Evet. Higuain, Higuain, Higuain. Allah belanı. Max Gradel. Hocam ne faulü ya. Ne faulü.